Su akmıyor. Eyvah, kırıldı.
Merhaba. Çok garip. Bu deniz kızlarının benim lavabomda ne işi var? İşte sizi yüzmeniz için havuza getirdim. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. Geldim, geldim. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim, geldim. Merhaba traktör. Sorun nedir?
Merhaba Okan. Ben bahçeyi sulamaya gitmiştim. Su doldur. Teşekkürler.
Su akmıyor. Eyvah, kırıldı. Hemen bir tamirciye gitmeliyim.
Bu çok ilginç. Su tankerine bir göz atmalıyım. İçinde su var. Hiçbir şey gözükmüyor. Heh, sorunun ne olduğunu anladım. Tankerin musluğu tıkanmış.
Ben de tam olarak böyle düşünmüştüm.
Şimdi bu musluğu açmalıyız. Bu gider açıcı sıvıyla şimdi tıkanıklığı açacağız. Evet. Şimdi bir tornavidaya ihtiyacım var. Gel bakalım buraya.
Yakala bakalım. Şimdi sende. Al bakalım. Hadi pas ver. Sende. Şimdi sende. Yakala. Şimdi sende. Hadi oyna. Pas ver. Al bakalım.
Tıkanıklık açıldı. Musluğun kapağı da nerede?
Hadi oyna. Pas ver. Sıra sende. Şimdi sende.
Çocuklar, bana yardımcı olmak istemez miydiniz?
Aa, kusura bakma Okan. Hemen yardım edeceğiz.
Musluğu iyice sıkıştırmalıyım.
Bunu ben yapabilirim Okan.
Harika. Artık su dökülmüyor. İşte tankerin hazır traktör.
Teşekkür ederim Okan.
Hadi şimdi gelin de deponuzu fullleyeyim.
Bu çok iyi olur. Teşekkürler benzinlik.
Artık gidebilirsin traktör.
Her şey için teşekkürler. Hoşça kalın.
Güle güle traktör. Lavabomda deniz kızların neden yüzdüğünü anladım şimdi. Çünkü lavabom tıkanmış.
Ben de aynen öyle düşünmüştüm.
<laughs> Al bakalım benzinlik. Bugün masayı sen temizleyeceksin. Siz niye gülüyorsunuz bakalım? Lavaboyu tamir etmeme yardım edeceksiniz. Hoşça kalın. Hadi gelin bakalım.
Yine arkalarını toplamak bana kaldı. Hoşçakalın.